Evet selam. Bugün 3 tane Behçet maçımız var. Üçü de birbirinden güzel. Zaten videonun başından da anlayacağınız üzere Behçet abi şu an oyundaki en iyi seviye 10 light tank. Ve 3 tane Behçet maçı aldım bu yüzden. Ve bu 3 maçta YouTube'un, yani bizim kanalımızın katıl üyelerinden iki tanesi İbrahim abinin, Fen abinin 80 millet üyesi. Bir tanesi de Umut'un winrate, Umut'un winrate demişim. Umut'un maçı. O da 70 winrate üyesi. Eğer siz de böyle maçlarınızı paylaşmamı istiyorsanız, replaylerinizi yorumlamamı istiyorsanız, beraber canlı yayınlarda olsun, hafta sonları Discord'lu veya Discord'suz bir şekilde tune atmak istiyorsanız 70 ve 80 winrate'den katılabilirsiniz. Daha fazla bilgi için de kanalın katıl butonuna tıkladığınızda çıkan videoda ben her şeyi detaylı şekilde anlatmıştım. Şimdi çekirdek kolamız var. 3 tane Behçet'imiz var. Yorumlayalım maçlara, bakalım ne yapmışlar, nasıl bir maçlar çıkarmışlar göreceğiz. Şimdi burada İbrahim abi ben burada konuşurken sol tarafa geldi. 2 tane mediumları vardı. Rakipte bir tane medium vardı. Zaten o da hızlı bir şekilde sol tarafa geldi. Ve rakip buradaki rakip balkonunu aldı güzel bir şekilde. Üstünlük oynuyor. Kendi takımında burada değil, sadece bir tane medium'u var. Onun dışında herkes sağ tarafa doğru yönelmiş. Bir de bir tane TD'leri var. Alttaki kanaldan basıyor şu an. Tuhaf. Tuhaf. Burada İbrahim abi çok fazla kişi spotlanmadığı için ve aynı zamanda rakibin 3 tane TD'si olduğundan dolayı burada defans bir şekilde kalmayı tercih etti. Sheridan'ı da diğer tarafta gördükten sonra burada ilerlemeye karar verdi. Sheridan'a bakıyor. Evet, daha önemli hedef ama burada 183 atmayı tercih etti. Ben de olsam böyle yapardım. Burada 183 10 döndüğünden dolayı önce hareket etmeye, sonra durmaya karar verdi. Niye? <laughs> Tamam, olur olur. Arada olur böyle şeyler. <laughs> Şimdi beynine çok gereksiz bir 1K hasarı yedi ve burada da şu an yarı can kaldı ve arka tarafta takılmaya devam edecek. Cap'i mi alacak acaba, merak ettim. Cap'i almak da bir seçenek şu an. Alt taraftan VK72 falan da geliyor. Ona güzel atışlar yapabilir. 60 TP gözüküyor. 60 TP birinci atışını yaptı. Yani kolay değil Behçet'te 300 metre atmak. Evet. İkinci atışını yaptık. Güzel gitti bu arada. Hem cap'i alıyor hem burada atışını yapıyor. Spot dedi. Çok tuhaf bir şekilde spot dedi. Ama son anda da cap'ten çıkmadı. Burada bir şekilde kendini kurtardı. Spot yemesinin sebebi de orta taraftaki VK72 olduğunu düşünüyorum. Şimdi sol tarafta hala kimse spotlanmıyor ki aynı zamanda bizim Leopard da oradan bastığından dolayı buranın boş olduğunu anlayacak ve ilerideki VK72'ye doğru hareketini yapmaya başladı. Yine de eşini riske atmıyor. Sağ taraftan yükselecek. Araya mesafe koyacak. Özellikle VK72 buradan 5'te çıkacağını tahmin etmiyordur derken VK burada zaten sıktı. Abi sana burada bir eleştirim olacak. Lütfen scope'tan çık. Arada bir scope'tan çık be adam. <laughs> Yani bir bakış alanını arttır. Bunu hem İbrahim abi eleştiri olsun diye hem size söylüyorum. Bu çok iyi bir atıştı bu arada.
Hem bir eleştiri olsun diye hem de size de bunu söylüyorum. Bu kadar scope'ta oynamayın. Scope'tan çıkın. Keskin nişancı kipinden çıkın. Etrafınızı gözleyin. Sürekli map'e bakın. Zaten ben İbrahim abiyle 4 yıldır falan tanışıyorum. Yani oyun tarzını, nasıl oynadığını falan biliyorum ama hem burada eleştirmek için hem de size tekrardan hatırlatmak için söylüyorum. Abi map'e bakın. Scope'tan çıkın. Mümkünse hatta bakın mesela ben şöyle yapıyorum. Behçet'te oynuyorum ya, sıktım. İkinci mermim yüklenirken mermi geçiş arasında scope'tan çıkıp etrafıma bakıyorum. Ya da gidip map'e bakıyorum. Mermi geçiş arasında bile ben bunu yapıyorum. Siz de yapın. Hani tamam mermi geçiş arasında yapmayın ama en azından böyle bu kadar scope'ta kalmayın. Map'i kontrol edin sürekli. Bunlar size maç kazandıran, direkt bariz olarak win rate'inizi ve hasarlarınızı arttıracak olan şeyler. Aklınızda bulunsun. İbrahim abi sen de mümkün olduğunca daha az scope kullanmaya çalış. Hatta elinden geliyorsa hiç scope'a bile girme yani. Mesela ben hatta artık öyle yapıyorum belli bir süredir. Scope'a girmeden, açmadan bile ateş etmeye başlıyorum. Rakipteki tabii tanka göre değişiyor ama mesela ben şu adama scope sıkmazdım. Scope açmazdım. Scope'suz sıkardım. Ve gözüm hep map'te 268 bin üzerime atlayacak mı diye arardım ben açıkçası. Böyle ufak bir eleştiri yapabilirim. Şimdi ben bunları anlatırken İbrahim abi çok rahat bir şekilde zorlanmadan 4400 hasara kadar geldi ve burada 268'i spotladı. Burada muhtemelen üzerine atlayacaktı tabii. Yani adamın çalıya girip çalıdan çıkmasından anlamanız gerekiyor zaten. Şimdi sıktı bakalım yetişebilecek mi İbrahim abi? Hızlı bir şekilde çıkıyor. 268'de birinci atışını yaptı. Sonrasında çok kolay bir şekilde burada 268'e flankliyor. İkinci atışını yaptı. Üçüncü atışını burada yaptıktan sonrasında çok rahat, hiç zorlanmadan 5500 hasarla 4 kill'le güzel bir şekilde maçını burada bitiriyor. Bakalım ne yapmış, ne kadar kredi almış. Onu da merak ediyorum. Çünkü iyi maç. 4500 hasar, 1300 spot, 4 kill, master, 250.000 kredi burada İbrahim abinin cebine girmiş diyelim. Ve sonraki maça bakalım beraber. Bu maçı da İbrahim abi oynuyor. <clears throat> Şimdi kendi takımımızda 4 tane medium, rakipte de 4 tane medium var. Ama bizde bir tane artı olarak 4005 TD'miz varken rakipte TD yok. 3 ağır var. Bence ağır tankların oyuna yaptığı, verdiği katkı TD'ye göre daha fazla benim düşünceme göre. O yüzden rakibin maç başı birazcık avantaj olduğunu söyleyebilirim. Bizde Progetto ve Behçet var şarjörü. Rakipte Carro var. Standart var. Sanki bizim de Behçetleri varmış. Adamların şarjör tanklarından dolayı, metlerinden dolayı da olsun. Bence bir tık daha avantaj daha şu an ama bakalım. Burada İbrahim abi direkt sağ tarafa doğru geldi. Ve bizim bir ağır tankımız da met tarafına doğru şu an dönüyor. Diğer ağır tankımız sol tarafta campliyor. Maçı analiz ediyorum şu an. Ve bunu siz de yapın. Her maçın başında bunu bakın. Yani rakipte kim var? Hangi tanklar var? Bizim takım ne yapıyor? TD'miz nerede campliyor? Ne kadar iyi bir oyuncu olmasa bile o TD'miz en azından adamın nerede durduğunu bilin ki bir ihtimal size yardım edecekse o adamın görüş açısına doğru çekin kendinizi. Derken ben burada bunu anlatırken İbrahim abi şarjörünü boşalttı. Carro'ya yukarıdan T92 aşağıdan E ile vurdu ve maç direkt 1-0 olarak başladı. Bu çok güzel. Met tarafından büyük bir avantajımız var. Aynı zamanda adamların Behçetleri de kaçıyor. Bunu da gördük. Ve Burada kolay bir şekilde VK doğru sıkacak. İlk attığı atış başka birine girdi. Bu mermi de girdi. Yani şu an başka birine değiyor mermi. Son mermi girmedi. İlk atış çok bariz bir şekilde. Yani birçok kişi şey diyebilir belki. Oyunun tam hakim olmayanlar. Ghost Shell hani mermi yok oluyor falan. Öyle yok. Spotta olmayan diğer bir ağır tankı vurdu. Bu çok, yani çok ihtimal değil yani %100 öyle oldu. Oyunda Ghost Shell diye bir şey yok. İkinci atışında o da değdirdi birine. Bakın evet E100'e vurmuş. Üçüncü atışı boşa gitmişti. Buradan yine campleyerek rahat bir şekilde zaten map'e hakimler. Tek bir sıkıntı var. Adamların bizim 777'ye ve 405'e doğru çok agresif bir şekilde basması. 405'imiz öldü zaten. Ve orada bir tane 777'miz kaldı. Eğer iyi bir oyuncuysa orada çok uzun süre yaşayabilir. Çok güzel kendini kullandırtabilir kendi takımına ama şöyle bir durumda var. Adamlar 4 kişi basıyorlar 777'ye. Yani bu ne demek? Sağ taraftan bir şekilde artık bir hareket başlaması lazım. Burada da İbrahim abi onu harekete başlatacak olan kişi. <clears throat> Burada ince atışlar arıyor. Topunu kaldıramıyor. Behçet'in top aim'i... Tamam, bu top aim'i ile alakalı değil abi. Yani <laughs> bunun top aim'i ile alakalı olmadığını söyleyebilirim. Burada bir şarjörlük atışını kaçırdı. Bu değişik duvara hallenmeler sonucunda. Ama neyse önemli değil. Burada E100'e kaldı. İlk atış, ikinci atış, üçüncü yapacak mı? E100 burada iyi oyuncu değil ama üçüncü atışta kötü bir şekilde E100'ün paletine doğru, eteğine doğru gitti ve burada tekrardan araya mesafesini koyarak sağ tarafa doğru standart ve adamların diğer ağır tankı galiba o. Bakayım. Evet, TNH ve standarta doğru ilerliyor ki mantıklı olan da bu. Burada standart çekti çok güzel bir şekilde. Bakın ilerlemiyor. Güzel. İlerlemesi çok iyi. Çünkü adamların arka tarafta bir sürü daha oyuncuları var. Burada güzel bir şekilde daha TNH'ı vur atışını yaptı. Geri doğru çekiliyor. İleri basmak gibi bir gaflette bulunmadı şu ana kadar. Ama orada TNH sıktıktan sonrasında ve map'e bakınca da sol tarafta 3 kişi bizim base'e doğru ilerlediği zaman TNH'e doğru bir baskı kurmakta herhangi bir sıkıntı görmüyorum ben. Burada İbrahim abi de görmüyor ve TNH'ı burada güzel bir şekilde çekti. E100 şu an yalnız kalmış kişi. Maç 3'e 3 ve bizim takımda 75 T92 var. Rakipte E100 T62 VK72 var. Tankları çok daha güçlü. Burada İbrahim abi reload'a geçti ve E100'ü hazır yalnız yakalamışken belki çevirmeye çalışabilir. Ama şöyle bir durum var. Şu an kendi takımdan hiç kimse E100'e doğru bakmıyor. E100 de zaten burada İbrahim abi bakmıyordu. Burada hızlı bir şekilde girdi. Ben palet atmaya çalışırdım. Bu hasarı yememek önemli olabilir abi. Palet, work bir şey yap. Şanslı yani evet. Yani evet şanslıydın. Evet bir şey demeyeceğim. <laughs> Ama yukarıda çıkmazdım. İbrahim de yukarı çıkmıyor zaten burada. Kendini E100'den yememek için çabalıyor burada güzel bir şekilde. Çok yakın yükleyecekler. E100 neredeyse yükledi şu an. İbrahim abi de zaten tam şarjını yükledi. Golla geçti ön altına. Hasar yemeden yine güzel bir şekilde burada E100 çekti. Ve T62'nin üzerine bastığını gördü. Çok mantıklı bir şekilde yüklemeye geçti ve burada araya mesafe koymaya başladı derken bu arada T92 E1 de öldü. 1 ve 3 oynuyordu şu an. 1 ve 2'ye kadar düştü. T62 üzerine doğru geliyor.
Canını çok güzel korudu zaten şimdiye kadar ve burada araya mesafe koyarak T60K'yı tek şarjörde çekmesi lazım. Umarım bunu yapabilir. Güzel bir şekilde kaçtı. Nereden kaçacağını biliyordu ve araya da kendi engebelerini, işte binaları, bilmem neleri koyarak güzel bir kaçış rotası oluşturdu derken T60K burada spotlandı. Şimdi iyice eğim alması lazım. Tek şarjör çekmesi lazım. T62K daha yeni spotladı burada İbrahim abi. İlk atışını yaptı. İbrahim abi ikinci atışını yaptı. Yükleyecek ve burada işte şanssızlık. T62K'nın 10.3'ten sonraki aldığı buff'tan dolayı, ön üstünün hayvan gibi olmuş olmasından dolayı burada delemiyor ki abi ben burada 3 merminin 3'ünde gold atardım. Bunun adı gold noobluk değil derken VK72 gel, VK72'den de yedi ne yazık ki. Yani bu çok güzel ilerleyip sonrasında çok büyük şanssızlıklar yaşadı ve burada VK72'nin aslında ona bastığını biliyor olması lazım. Çünkü adam cap'teydi. Cap'ten çıktı ve İbrahim abi zaten o spottaydı. Ben olsam bu kesinlikle bunu denemezdim. Ve T62A'ya iki tane AP, gerçi 3 merminin 3'ünde ben burada gold atardım derken burada İbrahim abiden güzel bir hareket. Bir fake'ini attı. Tatlı bir fake'ini attı. İnandırıcı bir fake'ti. Şimdi burada sağ taraftan kendini kaçırması lazım. Canı çok kritik. 614 canı var ve şu an VK72'nin alfası 600, tek atışta alma ihtimali var ve çok da mümkün. Niye olmasın? Yani bu ne demek? T62A'dan hasar yemeden T62'ye çekmesi lazım ki VK'ya karşı daha kolay bir maç çıkarabilsin. Burada yine güzel bir fake atıyor. Geriye doğru döndü. T62'nın büyük ihtimalle mürettebatı yok. Çünkü İbrahim abi ilk başta spotlayamamıştı. Çektikten sonra spotlayabilmişti. Ve burada bakalım spotlayamıyor. Evet, hala burada İbrahim abi güzel bir H ile beraber tam kulesinin dibine attı ve bakın evet T62'nin çok büyük ihtimalle şeyi yok. Mürettebatı yok. Ateş ettiği halde burada İbrahim abi spotlayamadı ve burada sadece VK72 kadar kaldı. Adamı da çıktı VK72 burada. O abi yani inanılmaz şanssız. İnanılmaz şanssız. VK72 burada tek atışta Behçet'i çekiyor ve çekmesini geçtim 580 vuruyor. Sonrasında da yakıyor. Ve İbrahim abi de fark ettiyseniz otomatik yangın söndürücü var ve buna rağmen yetmiyor. Yani ne yazık ki şanssız bir maçtı gerçekten. Onu da alsa çok güzel 7K'lık çok tatlı bir maç çıkardı. Burada ufak tefek hataların nelere yol açtığını, mesela o T62'den hasar yemeseydi, full gold atsaydı, ikinci mermiyi yemeseydi canı muhtemelen 800-900 olacaktı ve VK'ya ölmeyecekti. O yüzden bu ufak tefek şeyler damlaya damlaya win oluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi bu maçı ise Umut oynuyor. Bakalım ne yapacak? Şimdi rakipte 4, 3 tane medium var. Bizde ise yine 3 tane medium var. 2'ye ağır, 2'ye ağır, 1 T, 2 TD, 2 TD. Gayet dengeli tankçı olarak burada Umut bir şekilde güzel bir şekilde spota geldi. İlk atışı Karaman'a, ikincisi V şeye, YK100'e, üçüncüsünde YK100'e güzel bir şekilde palet aldı. Takımdan herhangi bir destek gelmedi. Şimdi ben böyle bir durumda bir düşünürüm. Abi takımım niye? Şimdi arkaya bakınca zaten görüyorsunuz. Map'te Kocaman map'te herkes 20 metrekareye sıkışmış bir şekilde oynuyor abi. Bu maç kendini belli etti şu an. Bakın daha maç başlayalı 30 saniye falan oldu. Bakın bu kadar net söylüyorum. Bu maç kendini belli etti. Ben şu an çoktan geri çekilmiştim. Bu takıma da hiçbir şey yapmazdım. Umut öyle yapmadı. Burada hala bir şekilde spot yapmaya çalışıyor. Arkaya doğru çıkıyor. Öndekileri spotlamaya çalışıyor. Üzerine VZ'nin basacağını sandı. Hızlı mermi geçişini kullandı. Ama burada bir VZ üzerine basmayacak. Ve bakın hala takımımız çok sıkışık. Hiç güzel bir şekilde pozisyon almamışlar. Ve burada Umut çok önde. Ben şimdiye kadar 8 kere falan buraya bırakmıştım. Ama Umut buraya bırakmıyor. Onun kendi tercihi ki zaten maçta güzel ki video aldım. Burada T7 Heavy'nin kendi base'ine güzel bir şekilde bastığını gördü ve aynı zamanda T7 Heavy'nin hepsini boşalttığını bildiği için burada güzel bir şekilde hem kaçıyor hem de T7 Heavy'ye iki atışını sokuyor. Üçüncü atışını sokamamasının sebebi bir auto aim kullanıyor olması bot herif. Şimdi adamların TLD Heavy'si buraya bastı ve ben size hep ne derim? Bu takımın canını görüyor musunuz? Herkes erimiş. Erimeyen kimse yok. TLD buraya bastı, VZ bastı ve bunlar şu an arka tarafta birer kırmızı noktalar. Takımımız ne kadar kötü de olsa şu an bunların farkındalar. Yani o kadar da değillerdir diye düşünüyorum. Bu kırmızı nokta oldular ve burada Umut güzel bir şekilde mermilerini yağdırmaya devam ediyor. Son atışını daha yaptı ve burada TLD Heavy'yi 16 canla bıraktı. VZ üzerine doğru basıyor. Evet, bu basış gayet normal yani çok da bir şey beklemeyin bu oyunculardan. Bir atışı yemeyi kabul etti ve tankını çevirdi. Mantıklı olanı yaptı. Zaten bir atışı kabul et. En azından daha hızlı kaç. Eğer tankını çevirmeseydi bir atış yiyecekti. Büyük ihtimalle ikinci atışta yerdi. Bu da TLD Heavy bizim Jagdtiger'a sıkıyor. 2'de 0, 3'te 0. Bravo TLD Heavy. Jagdtiger'da bu da tuhaf bir şekilde TLD Heavy'yi çekti. VZ de boşa sıktı. Arkadan adamların tabii artık Leopard'ları olsun, T4'leri olsun buraya bastırmaya başladılar. Ama burada ben olsam Leopard'a 2 mermi atmak yerine gider VZ'ye basar. VZ'yi oyundan düşürür. Hatta direkt öldürür. Ve en azından böyle ortada crossfire'da kalmazdım. Şu an çok kötü bir pozisyonda kaldım. T30, T4, Leopard hepsi karşımda ve sadece öyle bir Jagdtiger var. Bu da güzel bir şekilde mermi geçişini kullanarak paletli hasar atmaya çalıştı. Atamadı onun. İkinci mermisini T30 attı. Üçüncü mermisini saklıyor. Hala yüklemedi. Hala yüklemiyor. Arkasındaki VZ'yi gördü son anda. Bu da aşağı atlayacak. Ne yazık ki Leopard'dan bir tane daha yedi. Eğer direkt burada VZ'ye bassaydı iki tane Leopard'ı atmak yerine sadece Leopard'dan yerde. Ben öyle yapardım ve şu an canım 1K olurdu. Umut burada farklı bir şey yapmayı tercih etti ya da karar veremedi o an, bilemiyorum. Derken bu arada 2 ve 4 kaldılar. Burada Umut 600 canı var. Yanında bir tane Eskong var kendi takımından. Derken bu da Leopard'ı da çekiyor. Ama Leopard'ı çekmesi iyi bir şey. Evet ama tek atışa kadar düştü. T30 var, T54 var, Yaka 100 var. T30 da buralarda bir yerde. Çünkü spotladı ve aynı zamanda hasarını atmıştı. Aynı zamanda Yaka 100 nerede bilmiyoruz. Bizim Eskong'umuz var ya, bütün maç arkada campleyen bir Eskong'tu. Şu an iyi iş yapıyor gibi gözüküyor olabilir ama işler sıkıştığında size yardım etmeyecektir bu adam. O yüzden dikkatli olmanız lazım ve şu an tehlikeli bir yerde derken önüne T30 çıktı. Hemen T30'a doğru ilk atışını yaptı, ikinci atışını yapmaya çalışacak, palet atmaya çalışacak ama çalışıyor ama yapamadı.
T30 suya girdiği için burada hemen çok doğru bir şekilde ileri basıyor. Ben de bunu yapardım. Çok doğru bir şekilde ileri bastı ve arkasından T4 geldi. Kendini T30'u kullanarak T4'ü saklamaya çalışıyor. Eskong burada T30'u çekti. T4 ne kadar 310 vuran bir topu olsa da 319 vurabilir. Vuramadı çok şükür ki. Çok şükür ki mi? Burada hemen kendini safe bir yere alıyor ve T4'ün burada ona bakmadığından emin olduktan sonra güzel bir hitman ile burada T4'ü çekiyorlar ve bir anda 2v4 inanılmaz sıkışık kötü takımdan 2v1'e kadar geldiler. Ben bunları anlatırken Umut 5700 hasara kadar geldi. Eskong hala hayatta ve neredeyse full can. Şaşırtıcı. Takım güzel, takımımız çok kötüydü. Rakip güzel basmadı ve bunları Umut çok güzel bir şekilde sömürdü. Yani bunun adı sömürmek, yani kullanmak değil. Ve burada da maç buraya kadar gelmişken çok doğru olan şeyi yapıyor. Riske atmıyor. Önce sağ tarafın temiz olduğundan emin oldu. Eskong gittikten sonrasında burada da hala gir çıklarla, spotlarla, çalılarla Yak Tiger'ı, pardon Yak E100'ü aramaya devam ediyor. Hasarı gayet güzel ve hala spotlanmadı. Belki AFK olabilir diye burada birazcık daha hızlı ilerlemeye başladı. Bu aradan geçerken Yaküz'ü gördü ve Yaküz AFK değil ve spot 7 ona doğru dönecektir. Burada en doğru hareketi riske atmadan maç, özellikle buraya kadar gelmişken, hasarınız böyleyken maçı asla riske atmıyor. Burada Eskong'la iletişim kurmaya çalışıyor ama ben o adamın pek iletişim kuracak birisine olduğunu düşünmüyorum. Ama yine de burada ümidini kesmiyor Umut. <laughs> Sonrasında Yakıyoruz ona bakmadığını gördüğü için burada mermi geçtiğini açıyor ve neyse. Burada var ya bu atışta girmeyecekti bu arada. Umut inanılmaz ballı herifsin var ya, bu atışta girmeyecekti ve ben seni burada sabah akşam gömecektim de yine şanslısın. Aynen kardeşim. Yani burada bırakıyor Umut. Evet, Eskong'u bırakıyor. Maçı güzel oynadığını düşündüm. Bence güzel oynamadı bu arada. Sadece bulundu yani. Maçta bulundu. Yani you deserved'luk, yani deserved'luk bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani ben burada çoktan kill almıştım. Hasta köpekli falan da değil yani. Bu benim hakkım. Ki ben maçı böyle oynasaydım, bu kadar sıkışık bir yerde olmasına rağmen, bu kadar sıkışık bir maç olmasına rağmen bir oradayım bir buradayım gibi oynuyorsam bu kill'i de alırdım. Umut burada Eskong'a hediye etmiş kill'i. Ama onun kendi tercihi. Güzel maçtı. Çok sıkışık olmasına rağmen güzel kontrol etti bu sıkışık durumu. Ben sadece Leopard tarafında bir hata yaptığını düşünüyorum açıkçası. Ama onun dışında bir sıkıntı göremiyorum ve burada Master Madalyası 150k kredi burada bize kalmış. Evet, video bu kadardı. Discord'da katılmayı unutmayın. Görüşürüz.